Kozmik Anafor YouTube kanalından herkese selamlar. Güncel astronomi ve bilim haberlerini değerlendirdiğimiz video serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu videoda 29 Kasım 2020 tarihinde dünyanın yakınından geçecek olan asteroid hakkında konuşacağız. Ama dünyamızı yakından ziyaret edecek bu gök cismine gelmeden önce asteroid ya da küçük gezegen olarak isimlendirilen bu asteroidlerden biraz bahsedelim, genel bir bilgi verelim. Asteroidlerin büyük bir kısmı Güneş sisteminde Mars ve Jüpiter arasındaki asteroid kuşağında yer alıyor. Bu kuşakta yaklaşık olarak 600 bin tane asteroid var. Ve aslında asteroid kelimesinin tanımını yapmak birazcık zor. Çünkü bunun kesin ve katı sınırlara sahip bir tanımı yok. Çünkü asteroid kuşağındaki gök cisimlerine baktığımız zaman bu gök cisimlerinin çapının birkaç metreden 1000 kilometreye kadar geniş bir ölçekte değişiklik gösterdiğini görüyoruz. Tabii burada 1000 kilometre dedim ama bu yaklaşık bir ifade. Çünkü asteroid kuşağındaki en büyük asteroide baktığımız zaman Ceres'i görüyoruz ve Ceres yaklaşık olarak 952 kilometrelik çapa sahip. Bununla beraber Ceres'in büyük de bir kütlesi var. Bütün asteroid kuşağının kütlesinin yaklaşık olarak %32'sini tek başına oluşturuyor. İkinci ve üçüncü en büyük asteroidler Vesta ve Pallas'a baktığımızda ise bu asteroidlerin çapının 500 kilometrenin üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabii bu saydığımız asteroidler istisna sayılabilir, bu saydığımız 3 asteroid. Çünkü asteroid kuşağındaki asteroidlerin çok büyük bir kısmının çapı ancak birkaç yüz metre boyutlarında olabiliyor. Bununla beraber asteroidler yörüngelerine ya da boyutlarına göre tehlikeli olabilecek gök cisimleri olarak sınıflandırılabiliyorlar. Eğer bir gök cismi dünyaya 0.05 astronomik birimden daha yakın bir mesafeden geçiyorsa ve çapı 140 metrenin üzerinde ise bu gök cisimleri tehlikeli olabilecek gök cisimleri olarak isimlendiriliyor. Şimdi burada 0.05 astronomik birim dedik ama bunu her zaman kafamızda canlandırmak kolay olmuyor. Öncelikle bir astronomik birimin dünya-güneş arası mesafeye tekabül ettiğini söyleyelim. Bu da 150 milyon kilometreye denk geliyor. 0.05 astronomik birimse dünya-ay arası mesafenin 19,5 katına denk geliyor. Yani bir gök cismine tehlikeli olabilecek gök cismi diyebilmemiz için o gök cisminin çapının 140 metreden büyük olması lazım ve dünya-ay arası mesafenin 19,5 katından daha yakın bir mesafeden geçiyor olması gerekiyor.
Bu tanımlama gelecekte dünyaya potansiyel olarak tehlike yaratabilecek gök cisimlerinin sınıflandırılmasını sağlıyor ve takibini kolaylaştırıyor. Ama bu isimlendirme sizi yanıltmasın. Her tehlikeli olabilecek gök cismi sınıfına giren asteroid veya kuyruklu yıldız veya herhangi bir meteorun dünyaya çarpacağı anlamına gelmiyor. Öyle ki bu kategoride, yani tehlikeli olabilecek gök cismi kategorisindeki gök cisimlerinin en az %98'inin gelecek 100 yıl içerisinde dünya ile bir çarpışma olasılığı bulunmuyor. Zaten kayıtlara, tarihi kayıtlara baktığımız zaman küresel ölçekte tahribata ve felakete yol açabilecek büyük gök cisimlerinin her 100.000 yılda bir dünyayla bir çarpışmaya girdiğini görüyoruz. Bu da yaklaşık olarak her 1000 asırda bir böyle bir olayın yaşandığını gösteriyor. Yani çok nadir gerçekleşen bir olay bu. 29 Kasım'da dünyanın yakınından geçecek olan asteroide baktığımızda ise bu da aynı şekilde tehlikeli olabilecek gök cismi kategorisinde. Çünkü boyutu 500 metrelik bir 500 metrenin üzerinde bir çapa sahip bu asteroid ve en yakın olduğu mesafede, yani 29 Kasım 2020'de Dünya-Ay arası mesafenin 11.19 katı bir mesafeden geçip gidecek.
Şimdi şeyler basında görüyoruz, işte dünyaya çarpma ihtimali var, işte 0.3 AB uzaklıkta, 0.5 AB uzaklıkta diyorlar. İşte bunu okuduğumuzda 0.3, 0.5 oldukça yakın görünüyor. Ama okuduğum kadarıyla 1.3 milyon kilometre civarına denk geliyor.
Evet.
Yanlışım yoksa tabii ki. 1.3 milyon kilometre uzaklıktan geçecek olan bir asteroid dünya için ne kadar tehlikeli olabilir ki?
1.3 milyon kilometre uzaktan geçecek bir asteroidin dünyaya oluşturabileceği bir tehlike yok. Yani bu bahsettiğimiz asteroid de tamamen güvenli bir mesafeden geçip gidecek. Buradaki asıl nokta aslında şöyle, yani nereden baktığınıza göre bu yakınlık ifadesi değişir. Gökbilimsel ölçeklerde bu mesafe gerçekten burnumuzun dibi sayılabilecek bir mesafe. Ama dünyamıza bir tehlike oluşturabilir mi, oluşturacak mı diye düşündüğümüz zaman bu mesafe oldukça güvenli. Bu asteroid dünyaya yakın cisim kategorisinde de bulunan bir asteroid ve asteroidler sınıflandırmaların yanı sıra belli başlı türlere veya tiplere de ayrılıyor. Örneğin işte Apollo asteroidleri, Trojan asteroidleri veya Aten asteroidleri gibi birçok türü var. Bu bahsettiğimiz asteroid Aten tipi bir asteroid. Aten tipi asteroidlerin özelliği yörüngelerinin dünya ile çakışıyor olması ve bununla beraber yörüngelerinin, daha doğrusu vakitlerinin çok büyük bir kısmını dünya yörüngesinin iç kısmında geçiriyor olmaları. Örneğin Aten asteroidlerinden en ünlülerinden biri olan Kuritin asteroidi dünya ile neredeyse aynı yörüngede hareket ediyor. Bu yüzden Aten tipi asteroidler zaman zaman böyle dünyanın görünmeyen uyduları olarak nitelendirilebiliyor ama bu tür gök cisimlerine tam olarak bir uydu demek, dünyanın uydusu demek doğru da sayılmaz.
Bunlar gelip geçici uydular sayılıyorlar galiba. Hani belli bir süreliğine dünyanın uydusu, basında da görüyoruz zaten. Hatta uzay ajansları açıklamalar yapıyorlar. Dünyanın ikinci bir uydusu oldu işte falan diye. Ama tabii görülemeyecek küçücük bir uydu. Belli geçici bir süreliğine dünyanın yörüngesine yakın bir yörüngeye giriyorlar. O sırada dünyanın çekim gücü etkisi altında oldukları için dünyanın çevresinde dolandıkları farz ediliyor. Ama tabii bizim kalıcı bir uydumuz olmuyorlar onlar. Geçici gök taşlarını biz uydu olarak nitelendirip kendimize ikinci bir uydumuz var diye mutlu hissediyoruz. Belki de o yüzden söyleniyor bütün bunlar.
Evet, kesinlikle. Senin de söylediğin gibi zaten bunları göremiyoruz. Çıplak gözle gözlemleyemiyoruz. Mesela bu bahsettiğimiz 29 Kasım 2020'de dünyanın yakınından geçecek dediğimiz asteroid hakkında belki aklınıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. Madem bu kadar yakından geçecek, acaba biz onu çıplak gözle gözlemleyebilir miyiz diye bir soru. Evet, belki yakın gözüküyor gökbilimsel ölçeklerde ama bu asteroidin boyutunu, geçeceği uzaklığı ve yüzeyinin albedo oranını, yani yansıtabilirlik oranını hesaba kattığınız zaman en yakın olduğu mesafede görünür kadrinin artı 12 ile artı 13,5 arasında değişeceğini hesaplıyoruz. Artı 12 ile artı 13,5'luk kadir değeri de çıplak gözle gözlemlemek için hiç uygun bir değer değil. Yani imkansız diyebiliriz çıplak gözle gözlemlemek için. Ama 6 inç, 8 inç veya daha büyük bir teleskoba sahipseniz ve tabii bu teleskobun işte otomatik takip sistemi veya GoTo kundağı varsa bu asteroidi gözlemleme şansınız yok değil. Ama diyelim bu teleskopla ayarladınız takip sisteminizi, asteroidi gözlemlemek istediniz. Nasıl göreceksiniz asteroidi? Bu asteroidi gökyüzünde böyle hızlıca hareket eden soluk bir yıldız şeklinde göreceksiniz. Birkaç dakikalık gözlemin ardından da kaybolup gidecek bir asteroid bu.
Bu arada Kadir değerinden bahsetti Kemal. Kadir değerinin ne olduğunu söyleyeyim. Gökyüzündeki gök cisimlerinin parlaklık değerini ifade eder. Sayı ne kadar küçükse cisim o kadar parlak anlamına geliyor. Örneğin işte sıfırın altına da düşebilir. Eksi 1, eksi 2 Kadir civarında olabilir. Örneğin şu anda gökyüzünde Mars'ı görüyorsun. Mars oldukça parlak, kızılımsı ışığıyla görülebiliyor. O parlaklığı işte eksi 1, eksi 1,5 Kadir civarında şu anda. Artı 10 2 Kadir'den bahsediyoruz. Artı 12 Kadir şu anlama geliyor. İnsan gözünün görme sınırı yaklaşık olarak artı 5,5-6 Kadir arası. Dolayısıyla artı 12 Kadir dediğinizde yani bunun 5,5'un işte yaklaşık 2,5 katı olarak düşünmeyin. Her bir kadir arasında 12 kattan fazla sönüklük mevcut. Buna göre bir hesaplama yaparsanız ne kadar soluk görüneceğini de kendiniz bulabilirsiniz. Bu arada internetten kadir değerinin ne olduğunu, nasıl hesaplandığını da araştırmanızı tavsiye ederim.
Oldukça hızlı geçecek dedik bu asteroid için. Peki bu asteroidin hızı ne kadar? Ondan da bahsedeyim. Çünkü aslında çok muazzam bir hıza sahip bu asteroid. Tabii her asteroidin hızı birbirinden farklı olabiliyor ama 29 Kasım 2020'deki bu asteroidin hızı saatte yaklaşık 90.000 kilometre. İnanılmaz bir hızdan bahsediyoruz burada.
Evet, 29 Kasım 2020'de dünyamızın yakından geçecek asteroid hakkında vereceğimiz bilgiler aslında aşağı yukarı bu kadar. Bunun dışında çok fazla vereceğimiz bir bilgi yok. Ama ne zaman asteroidlerden bahsetsek bu asteroidlerin işte dünyaya ne kadar zarar verebileceği, bir çarpma ihtimali dahilinde neler olabileceği sorusu akıllara geliyor. Bir önceki videomuzda meteorların dünyaya girişleri sırasında aslında yerleşim yerlerine düşme ihtimallerinin oldukça düşük olduğundan bahsetmiştik. Çünkü dünyanın yüz ölçümünü düşündüğünüz zaman çok büyük bir kısmı okyanuslardan meydana geliyor. Bununla beraber dünyanın her yerinde, karasal olan bölgelerde de her yerde yerleşim bölgeleri bulunmuyor. Dolayısıyla bir asteroidin dünyanın herhangi bir yerine çarptığında küresel ölçekte bir tahribata sebep olabilmesi için en azından 300-400 metrelik bir çapın üzerinde olması lazım. Bununla beraber bu asteroid okyanusa düşerse, bu kadar büyük bir asteroid, yine bunu minimum zararla atlatabiliriz. Buradan şu konuya da gelelim. Mesela bir asteroid okyanusa düştüğü zaman o işte Hollywood filmlerinde gördüğümüz gibi, Hollywood sahnelerinde gördüğümüz gibi bir tsunami'ye yol açar mı? Bunu cevaplandıralım. Şimdi aslında tsunami dediğimiz olay depremlerle ilişkili, levha tektoniğiyle ilişkili bir kavram. Bir tsunami'nin oluşabilmesi için dünyanın en alt tabakasının harekete geçmesi lazım ve bu harekete geçme sonucunda büyük miktarda su kütlelerinin taşınması lazım, harekete geçmesi lazım. Bu hareket sonucunda aslında suyun enerjisi uzun bir süre boyunca kaybolmadan ilerleyebiliyor. Bu yüzden zaten işte o tsunamiler sahil bölgelerine veya yerleşim bölgelerine geldikleri zaman o enerjilerini vurabiliyorlar ve büyük tahribata yol açabiliyorlar. Fakat bir asteroid okyanusa düştüğü zaman suda bir depremde olduğu gibi fazla enerji yaratamıyor. Sadece belirli bir alana dağılıyor bu. Çünkü bunlar dağılımlı dalgalar yaratıyorlar. Dispersive dediğimiz dalgalar bunlar. Yani bunu aslında bir göle atılan küçük bir taşa benzetebilirsiniz. Göle bir taş attığınız zaman bu yalnızca belirli bir alana etki edecektir. Çok fazla miktarda suyun harekete geçmesine sebep olmayacaktır. Yani okyanusa düşen bir asteroidden çok korkmamıza gerek yok. Fakat diyelim ki 300-400 metre çapında bir asteroid okyanusa düştü. Bu düştüğü bölgede 400 metre yüksekliğinde bir dalga oluşturabilir. Bakın uzunluk demiyorum, yüksekliğinde diyorum. İnanılmaz bir yükseklikten bahsediyoruz. Ama burada bizim için iyi olan şey şu: bu 400 metre yüksekliğindeki dalga ancak birkaç kilometre boyunca yayılabiliyor. Yani siz eğer okyanusa bir asteroid düşmüşse, bu kaynaktan, asteroidin düştüğü kaynaktan birkaç kilometre uzaktaysanız çok fazla endişelenmenizi gerektirecek bir durum yok. Ama tamamen tehlikesiz, tamamen bunu hiçbir hasar olmadan atlatabilir miyiz diye sorarsanız bunu söylemek de doğru olmaz. Çünkü bu kadar büyük bir asteroid okyanusa bile düşse Asteroidin sahip olduğu o büyük kinetik enerji dolayısıyla çok büyük miktarda su buharının atmosfere, stratosfere kadar karışmasını sağlayacak. Su buharı da aslında potansiyel bir sera gazı etkisi yaratacaktır. Dolayısıyla böyle bir çarpışmada küresel ölçekte iklim değişikliğine sebep olabilir asteroidler.
Evet, şu an çok yavaş bir şekilde yaşadığımız küresel iklim değişikliğini, yani iklim felaketi diyelim, küresel ısınma olarak deniyor ama aslında bu bir iklim felaketini çok çok daha hızlandıracaktır. Bizim etkimiz olmasına gerek kalmadan bunu yapacak bir asteroid. Ama şu var, şunu da söylemek gerekiyor. 300-400 metre çapında bir asteroidin okyanusa düşmesinden bahsediyoruz. Bunun yarattığı tsunami etkisinden bahsediyoruz. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. Yaklaşık 1 kilometre, 600-700 metre, 1,5 kilometre çapında bir asteroid okyanuslara da düşse, karalara da düşse yeryüzünde ciddi bir yıkıma, hatta türlerin bir kısmının yok olmasına sebep olacak kadar büyük bir yıkıma neden olabilecekler. Bu durumda hani okyanusa mı düşmüş, karaya mı düşmüş pek bir önemi kalmıyor diyebiliriz aslına bakılırsa. İşte düşerse başımıza ne gelir? Küresel ölçeklerin ne tür felaketler veya yerel ölçekte ne tür felaketler yaşandığından bahsettik ama başta belirttiğimiz gibi dünyanın çok yakınından çok sayıda asteroid geçiyor. Zaten haberlerde görüyorsunuz. Sürekli NASA veya işte başka uzay ajansları duyurular yapıyorlar. Diyorlar ki işte yakınınıza asteroid geçecek, yakınınıza asteroid geçiyor, geçiyor, geçiyor. Sürekli bu devam ediyor böyle. Ancak şu anda hani risk olarak gördüğümüz bu durum çok düşük bir risk. Fakat bize ileride çok büyük fırsatlar sağlayabilir. Bilim insanlarının yaptığı çalışmalar asteroid madenciliği üzerine yoğunlaşmış durumda şu anda. Asteroid madenciliğinin zaten daha önceki yayınlarımızdan, Göğe Bakma Durağı'ndaki yayınlarımızdan bahsetmiştik ama geniş kapsamlı olarak daha sonra da alacağız biz bunları. Şöyle diyebiliriz, yakınımızdan geçecek bu asteroidleri biz yakalayıp veya işte bu yakınımızdan geçme fırsatlarını kullanıp üzerlerindeki değerli elementler için madencilik amacıyla kullanabiliriz. Bununla ilgili de zaten çalışmalar yürütülüyor. Yani biz çok uzakta bir asteroidi hedefleyip ona uzay aracı gönderip orada maden kurma gibi bir çabanın içerisine girmeden son derece kolay bir şekilde, daha kolay diyebileceğimiz bir şekilde yakınımızdan geçecek asteroidlerin üzerinde yoğunlaşıp bunlardaki değerli elementleri toplama işine girişebiliriz. Çünkü şöyle bir durum var. Bu asteroidler zaman zaman dünyanın yakın yörüngesinden geçiyorlar. Özellikle kısa yörünge dönemine sahip olanlar. En yakın olduğu dönemde üzerine uzay araçlarını veya işte madencilik ekipmanlarını indirip orada madencilik faaliyetine başlayıp yine bir ikinci yakın geçişinde bu topladığımız madenleri dünyamıza getirip kullanabiliriz. Bu yönde de çalışmalar var. Biliyorsunuz asteroidler aslına bakılırsa dünyada yapamayacağımız düzeyde madencilik yapma fırsatına sahip olduğumuz şeyler. Örneğin Bir dünya üzerinde bir maden açmak istiyorsanız devasa bir yeryüzündesiniz. Doğayı ilgilendiren konular söz konusu. Her yerde her istediğiniz madenciliği yapamıyorsunuz. Ancak elinize bir asteroid geçtiğinde bu asteroidi tüketene kadar kullanma imkanınız var. Zaten şu anda asteroid madenciliğinin çok popüler olması veya işte çok üzerine gidilmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Milyarlarca yıldır gökyüzünde başıboş dolaşan bir asteroid aslına bakılırsa bizim maden kaynağımız, mineral kaynağımız ve aynı zamanda enerji kaynağımız olarak kullanılabilecek potansiyele sahip. Bu alanda da çalışmalar yürütülüyor zaten. Fırsat dediğimiz de bu aslına bakılırsa.
Evet, videomuzu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen paylaşarak bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasına da destek olabilirsiniz. Bununla beraber kanalımızda bulunan katıl butonuna basarak bize maddi destekte de bulunabilirsiniz eğer isterseniz. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.